Sevgili takipçilerimiz, Ceviz TV'den hepinize iyi günler diliyorum. Bu videoda yine iyi gelişmiş 30 litre saksıda bir yaban mersini görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Bunları bu sene diktiğimiz yaban mersinlerimiz. Bu da 30 litre saksıdaki yaban mersinimiz. Bakın şu dalların hepsi bu sene gelişti. Bu sene kendini gösterdi. Mesela şu dal 1 metrenin üstünde boyu. 1 metrenin üzerinde. Şu dal biraz bakın yan geliyor. Bu senenin sürgünü bu. Bakın. Bu da 1 metrenin üzerinde. Şimdi bunu analiz ettiğimiz zaman bu saksı 30 litrelik bir saksı. Biz bunu bu sene Şubat ayında diktik. Şubat ayında diktiğimizde hemen diğer diktiklerimi çekiyorum. Aynen bu kadardılar. Fidanların boyları bu kadardı. Bakın. Fidanların boyları bu kadardı. Bir kısmını böyle 7 litre saksılara diktik. Bir kısmını da 30 litre saksılara diktik. 30 litre saksıya dikmemiz çok isabet olmuş. Çok güzel gelişti. Fakat önümüzdeki birinci senesi bu daha. Bu yaban mersininin birinci senesi. Şöyle yapayım. Kendimi görüntüye alayım. Ve kendim yapabilirsem bu saksının yanına geçeyim. Şöyle bakın. Yapamıyorum. Bu saksının daha birinci senesi. Bu fidanların 20-25 sene, 30 sene çalıştığını düşünün. Onun için mutlaka bahçeyi kurarken saksıyı mutlaka büyük saksı seçin.
Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ olasın Emre'cim, nasılsın?
Allah'a çok şükür abi, sağ ol. Sen de iyisin.
Teşekkür ederim. Video çekiyorum, sen de çıktın tabii bu arada.
Bir haberim yoktu abi.
Olsun, daha iyi ya, ne demek. Emre bizim komşumuz.
Evet. Mümkün olduğu kadar fazla görüntü çekmek istiyorum ki sizi de bu görüntülerle daha fazla bilgilendireyim.